Elazığ'da kent genelindeki yüz yirmi beş bin kök ceviz ağacında hasat, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü öncülüğünde merkeze bağlı Dilek Köyü'nde gerçekleştirilen hasat etkinliğiyle başladı. Etkinlikte cevizler traktör yardımı ve geleneksel uzun sopalarla toplandı. Toplanan cevizler sergi alanlarında kurutulduktan sonra iç piyasaya sunulacak.
Sonra toplayacaksın, yenisini sereceksin.
Etkinliğe Elazığ Valisi Ömer Toraman, İl Tarım ve Orman Müdürü Ali Kılıç, İl Özel İdare Genel Sekreteri Ali Şiş, birim amirleri ve üreticileri katıldı. Elazığ Valisi Ömer Toraman, son beş yılda Elazığ'da ceviz üretiminin hızla artarak devam ettiğini söyledi.
Göre e, verim daha da yüksek, hamdolsun. E, ilimiz genelinde de bütün tarım ürünlerinde bu sene bir bolluk ve bereket var. E, o yüzden çok mutluyuz, memnunuz. E, Elazığ'da ceviz ekiliş alanları, bahçe alanları da e, sürekli artıyor. E, artmaya devam ediyor. Özellikle son beş on yılda ciddi manada e, sahalarımız artmış, ağaç sayılarımız artmış. İnşallah bu artarak devam edecek. Buna bağlı olarak da tabii üretimimiz de artıyor.
İl genelinde badem hasadını bitirdiklerini ve ceviz hasadına başladıklarını aktaran İl Tarım ve Orman Müdürü Ali Kılıç, Elazığ'da ceviz üretiminin otuz yıllık bir geçmişi olduğuna değindi.
Elazığ'da ceviz üretiminin aslında geçmişine baktığınız zaman otuz yıllık bir geçmiş bir serüveni var. iki bin on sekiz yılında ilimizdeki ceviz üretim alanı on bir bin beş yüz dekar ve ağaç miktarı, üretim miktarımıza baktığımız zaman da iki bin tonun üzerinde bir üretim gerçekleştirmişiz. Ancak gelinen noktada iki bin yirmi iki yılında üretim alanımız on dokuz bin dekara çıktı ve, e, ilimizdeki ceviz ağaç sayımız da her geçen gün arttı ve üretimimiz de iki bin yirmi iki yılında iki bin üç yüz ton olarak gerçekleşmişti.
Bu sene Elazığ'da ortalama iki bin sekiz yüz ton rekolte beklediklerini aktaran Kılıç, yaklaşık yüzde yirmi beş otuz tonluk bir artış olduğunu, önümüzdeki yıllarda ceviz üretiminin daha da artacağını söyledi.
E, ilimizdeki ceviz rekoltesini iki bin sekiz yüz ton civarında bekliyoruz. Bu iyi bir rakam. Bir önceki yıla göre yüzde yirmi beş yüzde otuzluk bir artış demektir. E, bu artışla beraber ilimizde son iki yılda, e, ceviz ekiliş alanlarında ciddi bir artış var. Yaklaşık yüz on beş bin olan ceviz ağaç sayımız iki bin yirmi bir yılında yüz on beş bin olan ağaç ceviz sayımız iki bin yirmi iki yılında yüz yirmi beş bine çıktı. Tabii malumunuz ceviz ağaçlarımız iki üç yıl sonra, üç yıl sonra cevizlerini verecekler. Bu ne demektir? Önümüzdeki yıllarda ceviz üretimimiz artacaktır ve ceviz ağaç başına verimimiz de artacaktır. Ee, ekonomik girdiler ilimizdeki çiftçilerimizin hem yaşam konforunu değiştirecek, hem hayat standartını değiştirecek, hem de üretim alanları Genişledikçe de aynı zamanda istihdam artacak.
Ceviz üreticileri Cengiz Özger ve Sefer Bakır ise cevizin bu yıl veriminin yüksek olmasıyla birlikte marka olarak tanıtılması için gayret gösterdiklerini ifade etti.
Rekolte bayağı yüksek. Rabbime şükürler olsun. Bu yıl bayağı bol bereketli bir yıl geçiyor. Ondan sonra cevizlerimizin kalitesi, Elazığ'ımızda Maraş on sekiz dediğimiz bir cevizin kalitesini oluşturduk ve meydana getirdik. Şu anda Elazığ'da bir numaralı ceviz, mükemmel içiyle, ondan sonra yiyişiyle, ağızda bıraktığı mükemmel tadıyla da Elazığ'ımızı dışarılarda da temsil edeceğimiz bir cevizimiz var. Elazığ şu anda Doğu Anadolu bölgesinde bayağı yani önde gelen bir ceviz üreticisi konumuna gelmiştir. İnşallah bunu daha da güçlendirerek buradaki işte kurumlarımız, Sayın Valimiz, Sayın Tarım İl Müdürümüz, bunların destekleriyle de bayağı Elazığ'ı bütün ülkeye tanıtacağız ve özellikle cevizimizi marka haline getireceğiz.
Rekoltemiz bir önceki yıla göre yaklaşık iki iki buçuk ton civarında bir artış bekliyoruz.